Türkiye'nin en büyük tarım işletmesi olan Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesindeki Tarım İşletmesi Müdürlüğü'nde fıstık hasadı devam ediyor. Yaklaşık 300 bin fıstık ağacının yer aldığı 31.989 dekarlık alanda 150 işçi hasat gerçekleştiriyor. Bir kısmı işçiler tarafından dalında elle toplanan fıstıkların bir kısmı ise ağaçların altına serilen çarşafların üzerinde düşürülüyor. Toplanan fıstıklar daha sonra kamyonlara yüklenerek fabrikaya götürülüyor.
Alo.
Burada işlenen fıstıklar pazara sunuluyor. İmam Ergin bu yıl fıstık miktarında azalma olduğunu belirtti.
TİGEM'de fıstık hasadında ayın 20'sinde başlayıp 150 işçiyle şu an sürdürülmekte olmaktayız. Verim geçen seneye göre daha düşük. 2003'ten beri fıstık hasadında TİGEM arazilerinde yapmaktayım. Güneşin altında, bu sıcakta gerçekten çok zorunlu bir iştir. Yorucu bir iştir.
Arazide çalışan işçilerden Zehra Eke 150 kişiyle başladıklarını söyledi.
4-5 yıldır biz bu işteyiz. Bayağı emek veriyoruz. İyi de gidiyor. 150 kişiyle başladık. Pek yakın bir zamanda bitirmeyi düşünüyoruz inşallah. Elimizden gelen çabayı, gayreti elimizden bırakmıyoruz.